Toto. Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Güzel güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin on iki Eylül iki bin yirmi bir Pazar gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancıyla daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının anına katılmak, bu anda konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Ş D T V'ye abone olduktan sonra da etrafınıza, eşe, dosta, arkadaşlara kanalımızı tavsiye etmek, önermek, akabinde de bölümü izledikten sonra altına yorum yapmayı ve like atmayı da unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz inşallah. Önce bu programa desteklerini her daim gösteren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz seyyar elektrikli çıt çıt makinesi K M iki yüz. on yıl yedek parça temini, yüzde yüz yerli üretim. Şimdi siparişi ver, İstanbul içi iki saatte adrese teslim. Kanmak Makine, bir dünya markası. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. beş Sefer bin dört yüz kırk üç, Rabbim sefer ayında oluşması muhtemel bütün belalardan, kazalardan bizleri korusun inşallah. Hancının bohçasına hemen bir geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Önce bu bölüme destek veren Aybak Gıda'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Aybak Gıda sıfır iki yüz on iki beş yüz kırk beş doksan iki elli bir Rami. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Hancının Bohçası yüz otuz dördüncü bölümdü. Allah nasip ederse yine sadece bugünlük değil üç dört bölüme yayacağımız güzel bir kıssa olacak inşallah. Cenab-ı Hakk'ın rızasını alan hak aşıkları nasıl olur? Bugün paylaşacağımız kıssadan hissede de Allah'ın izniyle bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Zünnun-i Misri Kabe'de bir sene kadar kalır. Artık dönmek üzere veda için Kabe-i Muazzama'ya vardığında orada köşede bir vaaz veren bir zat görür.
Yanına yaklaştığında bu zatın rengindeki sarılık dikkatini çeker. Ona selam verip görüşür. Bu zat Zünnun Mısri Hazretlerine, "Ya Zünnun, sen hak aşığı olacaksın. Bunca yıldır Hüda'nın sadık aşığı olduğunu söylersin. Dikkat ettim. Kabe'ye veda ederken ona hitaben ya Kabe, mahşer günü bana şefaat et dedin. Bir taştan medet ummak sana yakışır mı idi? Aşıkı sadıklık bu mudur? Hakka tefvizi umur etmek, yani işlerini Hak Teâlâ'ya bırakmak böyle mi olur? Kul ne isterse ancak Halikinden, yani Yaradanından istemelidir. Öğüdünü verir. Zünnûn-i Mısri Hazretleri bu adamın haline taaccüp eder, yani şaşırır. Muhatabına, seni tuhaf bir adam gördüm. Ey Allah'ın kulu, sen kimsin? Adın ne? Diye sorar. O da cevaben, Hak Teâlâ'nın naciz bir kuluyum. Kim olduğumu sahibim Mevla'dan sor der. Burada dilerseniz üç nokta koyalım. Allah nasip ederse bu kıssanın ikinci bölümünü yüz otuz beşinci bölümde inşallah kaldığımız yerden devam ederiz.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Herkese merhabalar. Ben Enes Malik Dikmen. Size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Cennet ehlinin en çoğu kötülük düşünmeyen saf kalpli insanlardır. Bay bay.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Güzel bir günden veda sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum inşallah. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi ve benzeri olmayan Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Toto. Hangi kapı kapanıyor?